Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan Şahin. Bu dersimizde sizlerle beraber Laravel Framework'ünde bir config dosyası oluşturacağız. Yani ayar dosyası oluşturacağız. Bu dosyayı ne amaçla kullanacağız? WordPress tipi bir ayar tablomuz olacak. Bunu çoğu kişinin işine yarayacağını düşündüğüm için çekiyorum bu videoyu. Ayarlar tablosundan istediğiniz her yerde o belirlediğiniz ayarı çekebilmenizi sağlayacağım. Öncelikle bir Prototürk adında bir veri tabanım var ve Prototürk adında bir projem var. İçinde Laravel Framework'üm kurulu ve veri tabanı bağlantısını yaptım. Bunları daha önceki derslerde anlattığım için bu derste göstermiyorum. Migratörle uğraşmak istemediğim için, yani vakit kaybından uğraşmak istemediğim için migratörünü oluşturmuyorum. Hemen ayarlar adında bir tablo oluşturuyorum. ID diyelim. Ayarımızın adı ve ayar diyelim. Text. Evet. Ayarın adını tabii ki unique yapacağız. Benzersiz olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi ayarlar adında bir tablomuz var. Şimdi hemen application altında config adına bir klasörümüz var. Burada belli başlı ayar dosyalarımız var tabii ki. Biz buraya bir tane yenisini ekliyoruz. Ayar.php diyoruz. Şimdi hemen tabii buna başlamadan önce ayarlar tabloma ve slogan adında bir değer girmek istiyorum ben. Deneme slogan diyorum. Proto Türk diyelim. Değerimi tabloma girdim arkadaşlar. Şimdi hemen en başta boş bir dizi oluşturalım. Sonuç adında. Ayarlar adında bir değişken oluşturuyorum. Ve ayarlar tablomdan değerleri çağırıyorum arkadaşlar. Ardından for each döngüsü ile ayarlar tablomdan dönen değerleri, tabii şuraya da bir array atayalım. Eğer tablo boşsa bize hata döndürmesin. Şimdi ne yapacağız? Sonuç diyoruz. Anahtar adına ayar adı diyorum. Eşittir ayarın kendisi. En sonunda da return ayarlar diyorum arkadaşlar. Evet, ayarlar dosyamız bu kadar.
Şimdi o slogan bilgisini gördüğünüz gibi default bir view var. İlk kurulumda gelen view. O slogan bilgisini ben hemen title'da çekip yazdırmak istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? Config sınıfımız var. Bunun altında get metodu var arkadaşlar. Hemen bunu kullanacağız. Config get diyoruz. Dosyanın adı nokta oradaki diziye verdiğimiz değerlerin anahtar adı diyeceğiz. Yani slogan diyorum. Şimdi bunu kaydettim. Hemen Prototürk projemi bir çalıştırayım. Gelmedi. Niçin gelmedi diye bir bakalım. Evet. Slogan dedik. Slogan. Hemen nerede hata yaptığımıza bir bakalım. Evet arkadaşlar, sonuç değişkenini return etmemiz gerekiyordu. Biz yanlışlıkla ayar metodunu return etmişiz. Yenilediğimde deneme slogan prototürk olduğunu görüyorsunuz. Burada yaptığımız şey ayar dosyası içindeki slogan anahtar adına sahip değeri bana getirmesini söylüyorum. O da getiriyor. Ekrana yazdırdım hemen zaten. Bu ders böyle basit bir dersti. İşinize yarayacağını düşünerekten çektim. İnşallah iyi öğrenmişsinizdir. Kolay gelsin arkadaşlar.